Biliyorsunuz öncelikle ben e, geçen hafta içi e, Türkiye'de Sayın Adnan Menderes'in idam edildiğinin yıl dönümüydü. Maalesef on bir uçak dolusu altın kaçırdığı iddiasıyla Allah gani gani rahmet eylesin, e, Adnan Menderes idam edildi ve Türkiye'nin en nazik başbakanı idam edildi. Ama ve lakin biliyorsunuz geçen haftalar içinde Türkiye'de de e, hükümetin yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi bir parayı e, çaldığı gibi deyimler yapıldı. Bunu epey bir hepimiz izledik ama ben araştırdım. Hafta içi e, ben biliyorsunuz bir konuya taktım mı <laughs> devam ederim. yüz yirmi sekiz milyar dolar acaba kaç uçak dolusu para yapar diye bir araştırma içine girdim. Vatandaşlarımız duyduklarında çok şaşıracaklar. Yüzer dolarlık banknotlar halinde bir tane Boeing yedi yüz kırk yedi uçağı arkadaşlar e, net iki milyar dolar taşıyabiliyormuş. Yani bir tane Boeing yedi yüz kırk yedi uçağın içine yüzer dolar banknotlar halinde iki milyar doları sığdırabiliyorsunuz. Yani uçağı anca öyle doldurabiliyorsunuz. Şimdi bunu niye anlatıyorum? yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi bir paranın e, nasıl bir para olduğunu vatandaşlarımız sadece yüz yirmi sekiz milyar dolar olarak biliyor ama paranın nasıl bir para olduğunu anlamaları için altmış dört uçak dolusu Boeing yedi yüz kırk yedi altmış dört uçak dolusu bir paradan bahsediyoruz. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye paylaşım yapan, sanki çalınmış gibi <laughs> lanse etmeye çalışan vatandaşlarımız öncelikle yüz yirmi sekiz milyar dolar altmış dört tane Boeing yedi yüz kırk yediyi doldurabilecek seviyede bir uç para oluyor. Yani dolayısıyla e, çok özür dileyerek söylüyorum. Lütfen artık böyle bir paranın Türkiye ekonomisinde zaten olmadığını, hazinede yıllardır olmadığını e, geçen programlarımızda anlattık. Ne anlattık? Türkiye'nin en iyi döneminde, en iyi döneminde yüz otuz iki milyar dolar iki bin on iki yıllarda e, hazinede olan altın veya dövizimiz varken bugün yüz yirmi sekiz milyar dolar altmış dört uçak dolusu paradan bahsediyoruz. Yani bu tür e, yalanlara, iftiralara lütfen artık yüz yirmi sekiz milyar dolar çalınmış dediğinizde bir düşünün ya, altmış dört do- uçak dolusu paradan bahsediyoruz. Yani bunu doldurmaya ne paranız yeter ne ülkenizde böyle bir para vardı. En iyi dönemimizde bile biliyorsunuz yüz otuz iki milyar dolar paramız varken üstüne Gezi Parkı gibi eylemlerde bir sürü devletimizin hazinesi zarara uğratıldı. Üstüne e, Suriyelilerin kırk milyar doların harcandığında düşünürseniz artık bu tür masallara lütfen inanmayın diyorum. altmış dört uçak diyorum, altmış dört uçak. Yani İnanın gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Yani artık lütfen bir şeyin muhalefetini yapacağım diye ya da bir şeye bir kulp takacağım diye böyle saçma şeylere itibar etmeyin. Çünkü sizden daha bilinçli insanlar karşınıza çıkıp bunları söylediğinde küt diye kalıyorsunuz. altmış dört uçak dolusu bir paradan bahsediyoruz. Yazık böyle bir iddiayı Türkiye ekonomisine, bakın Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı hizmetlerden birkaçını getirdim. Bazı vatandaşlarımız diyor ki ne yaptılar yirmi yıl boyunca bu ülkeye diyor. Özellikle ben gençlerimize Z kuşağı demekten e, haz duyuyorum. Üzülerek söylüyorum. Maalesef e, yani ak Parti geldiğinde iki bin iki yılında e, kundaktaki çocuk olan bugün on sekiz yirmi yaşına gelmiş, yirmi iki yaşına gelmiş, yirmi beş yaşına gelmiş vatandaşlarımız, gençlerimiz e, o dönemleri hatırlamak istemiyor, hatırlatılmasını istemiyor, anne babasının söylemesine bile tahammül edemiyor. Dolayısıyla bir bakın, Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkede Marmaray'ı yaptı, hızlı trenler yaptı, havaalanları yaptı, her ile neredeyse havaalanı yapıldı. Üniversiteler yapıldı, stadyumlar yapıldı, olimpik yüzme havuzları, yeni tiyatro sahneleri, metrolar, tüneller, otoyollar, barajlar. Ne kadar karşı çıkarsanız çıkın, dünyanın çoğu ülkesinde, dünyanın çoğu ülkesinde yüzlerce nükleer santral varken daha temelleri yeni atılmış bir nükleer santralimiz var. Yani yapılan hizmetleri göz ardı etmek demek. Bakın e, iki yüz bin kilometreye yakın bölünmüş yol yapıldı. iki yüz bin kilometreye yakın bölünmüş yol yapıldı. Ben iki bin ikide <laughs> ak Parti iktidara gelmeden önce yolumuz yoktu ya. Ne anlatıyorum ya? doksan altı ile sanırım iki bin iki arası yılları şaşırmayın. Bu ülkede elli beş kilometre yol yapılmış. elli beş kilometre, beş yıl içinde elli beş kilometre yol yapılmış. Bütçe olmamasından dolayı. Yani şimdi sadece bakın bölünmüş yol deyince vatandaşlarımız otoyollar diye düşünüyor. Hayır, karayollarının devletin ayırdığı bütçeden karayollarıyla sizin gideceğiniz her ile bölünmüş çift şeritli yol yapıldı. iki yüz bin kilometre. Daha ülke olarak yolunuz yoktu. Yani bırakın şimdi burada yerli ve milli savunma silahlarını, tankları, helikopterleri. Bakın atak helikopterlerimiz. Biz helikopteri para verip alıyorduk. Şimdi atak helikopterlerimiz kendimiz yapıyoruz. E, tank, motor üretildi şu anda. Yani Türkiye'nin yaptığı yatırımları görmezden gelip, bakın ben şunu da söylemek isterim. Sismik araştırma gemileri, boğazın altından tüp geçit, dev şehir hastaneleri, bu şehir hastaneleri eleştiriyorsunuz ama hastaneye gittiğinizde bir lira fark ödemeyip beş yıldızlı otelde gibi muayene oluyorsunuz. E, eski hastaneleri bile e, Sayın Cumhurbaşkanımız, bakın burada çok önemli, Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? E, ta eski şehir hastane, normal hastaneler varken dedi ki e, artık bundan sonra doktorlarımız ya devlet memuru olacak Ya gidecek kendine özel muayenehane açacak. Sayın Cumhurbaşkanı gelmeden önce devlet hastanesine yatacağınız zaman, devlet hastanesinde tedavi olmak için gideceğinizde öncelikle o doktorun yazıhanesine gidip oturup öncelikle bir muayene parası beş yüz liraysa beş yüz lirasını ödeyip ondan sonra yatış alıyordunuz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi o profesör sizi devlet hastanesindeyken muayene ediyor, tedavi ediyor ve bir kuruş fark ödemiyorsunuz. Ha, e, özel muayenehanesine devam eden doktorlar özel hastanelere sevk ediyor. Aynı şeyi özel hastaneye yapıyor. Bu ayrı bir olay. Ama sizin e, doktorun karşısına gittiğinizde öncelikle hastanede te- tedavi olmanız için ya da o kliniğe yatmanız için o doktorun muayenehanesine gidip, biz bunları çok yaşadık. O doktorun muayenehanesine gidip beş yüz lira ücretini ödeyip ondan sonra devlet hastanesinde e, servisine yatıyordunuz. Biz bunları yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanı ülkeye öyle bir iyilik yaptı ki dedi ki artık doktorsan kardeşim geleceksen devlet hastanesinde devlet hastanesinde çalışacaksın. Özel muayeneni kapatacaksın. Kapatan devlet memuru olarak şu anda altı yüz elli yedi gibi Sağlık Bakanlığı'na bağlı çalışıyor ve hastanede sizi tedavi ediyor. Ya bu, bu bile sizin için büyük bir hizmet. Bu, bu ülkede Sayın Cumhurbaşkanı neler yaptı diyen gençlerimiz. Babanız hastanede tedavi, babasını tedavi ettirmek için ben çok gittim. Ben devlet hastanesine üzülerek söylüyorum. Devlet hastanesine hastamı tedavi ettirebilmek için e, doktorun o servisteki profesörün ya da e, doçentin özel muayenehanesine gidip beş yüz lira bin lira tedavi masrafı e, muayene ücreti verip de hastamı hastaneye yatırdığımı bilirim. Bunları hepimiz yaşadık. Bakmıyorlardı. Şimdi o doktor eğer devlet memuruysa hastanede gidiyorsun, o serviste senin muayenehaneni yapıyor. Şehir hastanelerine iliştiriyorsunuz. Siz şehir hastanelerine bir, kira, bir lira fark ödemiyorsunuz. Ama şehir hastanelerine binlerce e, gencimiz iş buldu. İşsizlikten bahsediyorsunuz. Devletin size sunduğu imkana bir kuruş fark ödemeden şehir hastanesinde beş yıldızlı otelde tedavi olur gibi oluyorsunuz. Burada konu AK Parti değil. Burada konu C H P değil. Vatandaş olarak hizmet almanız, insan gibi yaşamanız. Aynı sedyede hastaları yan yana yatırıyorlardı. Biz bugünleri yaşadık. Yani şunca yapılan hizmeti nasıl nasıl göz ardı edersiniz? Burada e, konu AK Parti'ye oy verin diye demiyorum. Ama nankörlük yapmayın ya. Yazıktır, günahtır ya. Şunca yapılan yatırıma bir bakın. Şu çevrenize bir bakın. Yollarınıza bakın. Ya o yollarda şehirler arası giderken o asfalt yenmez diyen gençlerimiz, vatandaşlarımız. O yollarda akrabalarınız trafik kazalarında ölüyordu.
Ya bu ülkede Sayın Cumhurbaşkanı on tane on tane af çıkarttı, araçlarımızı yeniledik. Kredileri yüzde beşin altına düşürdü. Hangi kapıda iki tane araba yok? Evet, çok fakiri çok fakir, o ayrı bir olay ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani eski dönemlerde biz Şahin'e binemezdik. Şahin en büyük hayalimizdi. Şimdi herkesin altında yüz yüz elli bin liralık arabalar. Yani bunları bir hükümetin sağlamadan siz bunları alma ihtimaliniz yok ki. Bankadan kredi çekmeniz bile devletin o kredi oranlarını düşünmesiyle. Geçen sene bakın şu anda yüzde on dokuz olmuş, işte ekonomiye en büyük zarar veren bu faizdir. Geçen sene yüzde Mart ayında yüzde dokuzların altında faiz vardı. Herkes evini aldı, arabasını aldı krediyle. Yani bunları görmezden gelmeniz, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası'na bağırması, faizi yükseltmeyin, ekonomi canlansın, insanlar ticaret yapsın diye. Ya bunları görmezden gelmeniz size bir şey kazandırmayacak ki. Bakın e, yaklaşık altı ay önce Türkiye'de Sayın Fatih Dönmez açıkladı, Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Toplamda Karadeniz'de dört yüz beş met-, dört yüz beş milyar metreküp doğalgaz bulundu. Dalga geçtiniz ya. <laughs> Ya dalga geçtiniz ya. Vallahi dalga geçtiniz ya. Ya yazıktır ya. Ya o çıkacak doğalgaz hemen boru çekip de senin musluğuna girmeyecek ki. Onun bir oradan çıkılıp işlenmesi, doğalgaz boruna girmen iki üç yıl. Yani çocuk değilsiniz ki, kocaman insanlarsınız. Dalga geçtiniz ya. Ya ben şunu söylüyorum. Yıllardır Rusya'dan, Azerbaycan'dan doğalgaz alıyoruz. Parasını ödüyoruz. Ben birey olarak ödüyorum. Ben diyorum ki devletim oradaki doğalgazı çıkarsın. Ya devletimin kasasına kalsın, Mehmetçiğimin namusuna bir tane mermi olsun ya. Ya benim elli bin vatandaşımızı yok etti bu P K K terör örgütü. Ben her seferinde anlatıyorum veya anlamak istemiyorsunuz. Bu ülkedeki bütün yokluğun sebebi P K K terör örgütü. Bugün asgari ücretten dert yandığınızda adam düşünecek, masaya oturacak, şapkanızı önünüze koyacaksınız. elli yıldır terörle mücadele eden bir ülkesiniz. Bir G üç mermisinin altı T L yedi T L olduğu bir dönemdeyiz. Yani terörle mücadele edeceksiniz. Siz verginizi ödeyeceksiniz halk olarak. Devlet yüzde otuzunu terörle mücadeleye harcayacak. yüzde ellisini harcasın. Vallahi zoruma gitmez. Adam benim bayrağımı kabul etmiyor ya. Benim bayrağımı kabul etmiyor. Benim sınırımı kabul etmiyor. P K K terör örgütü. Etmiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü kabul etmiyor. E biz bunlarla savaşmayacağız. Biz ne için savaşacağız? Aç kalacağız. Terörle mücadele edeceğiz. E ama siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? H D P, C H P, İYİ Parti ittifakıyla P K K'nın e, siyasi kanadı olan H D P ile e, Türkiye'yi kurtaracağınızı düşünüyorsunuz. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ben H D P'nin mecliste olmasına bile karşıyım. Yıllardır da bin dokuz yüz doksandan öncesinde Erdal İnönü rahmetli e, Necmet e, özür diliyorum Turgut Özal güçlenmesin diye o Leyla Zana gibi vekilleri e, meclise soktuğundan beri bu ülkede H D P meşrulaşmış durumda. E ama bugün e, açız geçinemiyoruz diyen vatandaşlarımız P K K terör örgütüyle H D P arasında fark olmadığını söylüyor. Ama gidiyor H D P, C H P, İYİ Parti ittifakıyla bu ülkeyi kurtaracağını söylüyor. Ben iki bin on sekiz seçimlerinde yirmi iki ili kazandıklarında burada ekranlarda bas bas bağırdım. Dedim ki hiç kimse kusura bakmasın. H D P'ye bakanlık vermek zorunda kalacaksınız. Burada kayıtlarım var benim. Akit T V'nin sayfasında YouTube'da görebilirsiniz. Bakın bugün dediğim her şey ortaya çıkıyor. Sadece bakanlıkta kalmayacak. Mecburi olarak vermek zorundalar. Yani bu şeyi yok. Ee, bunun alternatifi yok. O seçime beraber giriyorsanız vermek zorundasınız. Ama bir bakın AK Parti Cumhur İttifakı'na, ya Sayın Devlet Bahçeli'nin bir tane bakanlık istediğini görmedik. Niye? Sebep? Sebep ne biliyor musunuz? Öncelikle vatan ideolü. Sayın Devlet Bahçeli'nin kimse kusura bakmasın. İsteseydi alır mıydı bakanlığı? Elbette alırdı. Elbette alırdı. Ama Cumhur İttifakı'nda Sayın Devlet Bahçeli, ben buradan kendi birey olarak Sayın Devlet Bahçeli'ye bugüne kadar böyle bir polemikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkmadığı için çok çok teşekkür etmek istiyorum. İdeol, vatan, beka. Problemimiz beka. Bakın dünyanın her yerinden çevirmişler Türkiye'yi. Her yerinde. E Akdeniz'desiniz, Akdeniz'de yaptırım uyguluyor. Öbür tarafta Suriye'de, Irak'ta bugün doların yükselmesinin sebebi hep bunlar. Bu sıkıntıları yaşayacağız ama biz terörle mücadele etmek zorundayız. Ve H D P ittifakıyla, H D P ittifakıyla her ne kadar da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu şu anda böyle bir şey gündemimizde yok dese de seçimden önce bunlar mutlaka konuşulacak. H D P'nin aday çıkartmadığını da anlayacaksınız. Ya bu kadar basit. H D P Cumhurbaşkanlığı aday çıkartmayıp C H P'nin, İYİ Parti'nin adayını desteklediği anda bakanlığı cebine koymuş demektir. Bunun alternatifi yok. İstediğiniz kadar kaçın. Bu böyle. Ve böyle de olacak. Ama siz akıllı olacaksınız. Bakın İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun terörle mücadelesini görüyorsunuz. Deprem oluyor orada Süleyman Soylu'yu yıpratmaya çalışıyorlar. Ben sonuna kadar Sayın e, İçişleri Bakanımıza sahip çıkıyorum. Çünkü hizmet görüyorum P K K bitme aşamasında. Türkiye'nin yaptığı yerli ve milli savunma silahlarında, SİHA'larda bir bakın. Bir bakın, aklınız almayacak. Ben doksan altıda askerdim Şırnak'ta. Her ay, her hafta şehit verirdik. E şimdi şehit sayımız çok aşağı düştü. Niye?
SİHA öncelikle gidiyor o bölgede, o bölgeyi temizliyor, onları görüp bombasını atıyor. Senin askerin gidip onlara sıkmak zorunda kalacaktı. Yani böyle bir şey, böyle bir proje dünyaya kabul ettirilmiş. Şu anda dünyanın dört ülkesi arasında SİHA'larımız, her ülke sıraya girmiş. Geçen hafta Polonya e, SİHA'lar istedi ama biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki hiçbir muhalefetten ben duymadım. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Komik. Ya bu SİHA'lar şehit sayımızı düşürdü dediğini duydunuz mu? Ben duymadım. Niye duymuyoruz? Bu SİHA'lar Almanya'da yapılmış olsaydı Almanya'daki muhalefetin böyle davranacağını mı düşünüyorsunuz? Böyle muhalefet dünyada sadece bizim ülkemizde var. Yani körü körüne muhalefet dediğimiz budur. Benim şehit sayım düşüyor abi. Benim şehidim az geliyor ya o SİHA'lar sayesinde öper başıma koyarım ya. İdeolüm önemli değil benim ya. Ben terörle mücadele eden bir ülkeyim. Ben terörle mücadele eden bir ülkeyken nasıl olur da bir ideolün üstüne basarsınız? Niye idol için? Sebep ne? E bizim şehidimiz yok. Bakın yerli ve milli savunma şirketleri şu anda iki bine yakın şirket var. üç yüz bin gencimiz o üniversitelerden, o beğenmediğiniz üniversitelerden mezun olup şu anda üç yüz bini iş sahibi oldu. Eğer bugün o yerli ve milli savunma şirketleriyle ilgili muhalefetin şöyle bir açıklaması olsa, ya Allah razı olsun şehit sayımız çok çok düştü. Bu Meral Akşener olur, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olur, konu o değil ama e, battık bittik diyerek bu ülkeye yer, yatırımcı çekemezsiniz ki. Çekemezsiniz. Burada işsizlikten bahsedip Türkiye'de yüzde on beşlere yüzde on altılara çıkan işsizlik kaldı ki biz doksanlı yıllarda yüzde altmış işsizlik gördük. Yani Türkiye Cumhuriyeti muhalefeti şöyle bir açıklama yapsa çok basit. Ben bir cahil bir insanım, ben bir bireyim. Ben buna aklım eriyor da buna e, oy veren vatandaşlarımız niye bu ideole sahip çıkıyor? Dinleyin, aynen şöyle yapacak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Diyecek ki ya Allah razı olsun bu yerli ve milli savunma şirketlerinde üç yüz bine yakın gencimiz işe girdi. E bu şirketlerin e, sayısını arttırmak için e, Türkiye'ye dış yatırımcı da gelsin diye Türkiye'de istikrar var. Bu konuda yerli ve milli savunmada dese o dış yatırımcı gelip de burada yüzlerce şirket açacaklar. O şirketlerimiz çoğalacak, gençlerimiz işe girecek. Ve inanın o şirketlerde çalışanlar sekiz bin lira, on bin lira, on beş bin lira maaş alıyor. Yani bunu söyleyemeyen ama onun yerine battık bittik diyen bir muhalefeti destekliyorsunuz. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir muhalefet yok. Bu SİHA'lar dahil yapılan yüzlerce daha proje var. İnanın sizin duyduklarınız şu anki yerli ve milli savunmadaki silahlarımız sadece onda biri. Onda biri olduğu halde dolarınız bu kadar yükseliyor. Eğer onu yüzde yüz olarak açıklasa ne olur biliyor musunuz?
Bu sefer sokaklara dökülürsünüz kendi kafanıza göre. Çünkü dolarla yatıp dolarla kalkıyorsunuz. Demiyorsunuz ki ya, ya bir tane siyahı biz elli milyon dolara satıyoruz. elli milyon dolara. Yani yirmi iki tane siyah satmışız. E, bunun vergisi ülke ekonomisine size gelir olarak geri dönüyor. Niye bunları görmezden geliyorsunuz? Diyorum ve programımıza dönüyoruz. E, tekrar söylüyorum. İstanbul'un fethinin, bunu da söyleyeyim de, İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümü, e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği gibi İstanbul'u mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur diyen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve Fatih Sultan Mehmet'in mekanı cennet olsun o güzel komutanın diyorum. Ee, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Taksim'de açtığı camiden dolayı da rahmetli Erbakan hocamızın hayaliydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Necmettin Erbakan'ımızın hocamızın e, öğrencisi şu anki Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ben kendi şahsımla çok çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Süleyman Soylu'ya da çok çok teşekkür ediyorum diyorum. Ve e, ben bir V T R yayındayım. Emeklilerimizi programımıza dönelim. Aşağı yukarı yirmi beş dakikadır konuşuyoruz. O arada da e, İsmet Taş'ı canlı yayına alalım diyorum. Evet, her hafta olduğu gibi emeklilerimizi açıklıyoruz. Almanya'ya gidiyoruz. Zeki Yerlikaya altmış yaşında emekli olur yazımızı çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun. İzleyin. Ondan sonra İsmet Bey'i canlı yayına alalım.
Hadi Almanya'ya gidelim. Neresine gidelim? Köln'e gidelim. Zeki Bey bizim programlarımızı izlediği zaman da dolar bazında borçlanma yapmıştı. Biz onları düzenlettirdik, işlettirdik. Beyefendiyi altmış yaşında emekli olur yazısını çıkarttırdık. Zeki Yerlikaya'ya hayırlı uğurlu olsun. Gözünüz aydın kardeşim. Ersin Konar ne diyorsa işte o. Resmi belgeli Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan altmış yaşında emekli olur yazısı. Bu yazıları görmediğiniz sürece korkun. İşte yazılarınız. Hayırlı olsun. Hadi Almanya'ya gidelim. Neresine gidelim? Köln'e gidelim. Zeki Bey bizim programlarımızı izlediği zaman da dolar bazında borçlanma yapmıştı. Biz onları düzenlettirdik, işlettirdik. Beyefendiyi altmış yaşında emekli olur yazısını çıkarttırdık. Zeki Yerlikaya'ya hayırlı uğurlu olsun. Gözünüz aydın kardeşim. Ersin Konar ne diyorsa işte o. Resmi belgeli Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan altmış yaşında emekli olur yazısı. Bu yazıları görmediğiniz sürece korkun. İşte yazılarınız. Hayırlı olsun.
Evet, öncelikle Zeki Yerlikaya'ya emekli olur yazısı hayırlı uğurlu olsun. Bu arada siz V T R'yi izlerken ben WhatsApp'ı açtım.